Hoş geldiniz. Bugün yine sabun yapacağız birlikte. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi yeni şeyler öğrendikçe sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bugün çok güzel bir şey öğrendim ve onu paylaşmak istiyorum sizinle. Sabunla daha neler yapabileceğinize dair. Çok güzel iki renkli bir sabun yapacağız. Ve inanılmaz güzel bir şey oluyor. Eğer ki becerebilirsem tabii ki, bakalım. Birlikte yapacağız ilk defa. Ve sonuç itibariyle ortaya çıkan şey gerçekten hediye edilebilecek veya satış yapılabilecek şey. Öyle diyeyim ben size. Hemen sabunum donmadan başlamak istiyorum. İhtiyacımız olan şey 100 gram şeffaf sabun bazı ve 100 gram beyaz sabun bazı. Önce şeffaf sabun bazımızla başlayacağız. Böyle bir kaba ihtiyacımız var. Ya da böyle taşmayacak, hani tepsi de olabilir ama bu boyutlarda olursa iyi olur. Çünkü 100 gram olduğu için bir tane bardağa ihtiyacımız var. Şimdi bu bardakla ne yapacağız? Hemen eritmiş olduğumuz şeffaf sabun bazımızı bu bardağımıza dökeceğiz. Şöyle iyice döküyoruz. Evet, ve bunu kenara kaldırıyoruz. Bu şeffaf bazımızın içerisine 2 yemek kaşığı gliserin koyuyoruz. Biliyorsunuz gliserin özellikle de kurumalara, eldeki kurumalara, vücuttaki kurumalara çok iyi gelen bir şey, nemlendiren bir şey ve çoğu zaman, yani neredeyse %100 bütün el kremlerinin özellikle içerisinde var olan bir şey. 2 yemek kaşığı kadar koyduktan sonra karıştırıyoruz. Sabun bazımızla bütünleşmesini sağlıyoruz. Ardından şöyle bırakayım ben. Bir esansa ihtiyacınız var. Bu istediğiniz, sevdiğiniz, kullanmayı tercih ettiğiniz bir esans olabilir. Bir yağ. Uçucu yağ kullanıyorum ben genelde. Hem sağlığa da zararlı değil. Bundan da yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Esansınızın ağırlığına bağlı. Ben şimdi burada lavanta kullanıyorum. Lavanta epey ağır bir yağ. Hemen kendini fark ettiren bir yağ olduğu için çok fazla kaşığımı tepe takla doldurmadım yani açıkçası. Ama kullandığınız yağın özüne bağlı o. Dediğim gibi. Şimdi bunu bir güzel karıştırdık. Karıştırdıktan sonra kullanmak istediğiniz boya, yani bu gıda boyası veya sabun boyası, sıvı sabun boyası olabilir. Bunu mutlaka hani böyle ya sıvı sabun boyası ya da gıda boyası kullanın. Çünkü cildimize kullanacağımız için diğer boyalar Açıkçası zararlı olabilir. Şimdi iyice karıştırdıktan sonra ben lavanta kullandığım için yine mor renk tercih edeceğim. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Bu arada daha önceki videolarımda yaptığım hatayı fark ettim. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Hatırlarsanız bir sabunumda ya da şöyle yapalım. Ben bunu bir güzel karıştırayım, size onu bir örnek olarak göstereceğim. Şöyle ben biraz daha bir tık daha yoğun olsun istediğim için şu elimi de hemen sileceğim. Evet. Şimdi sabunum donmadan şöyle güzelce karıştırdıktan sonra öncelikle kullanacağım kabımın içerisine şöyle bir kolonya sıkıyorum. Ardından sıvı sabun bazımı kabıma iyice boşaltıyorum ve onun da üzerine kolonya sıkıyorum. Şimdi bu etapta bunun biraz kuruması gerekiyor. Çünkü beyaz sabun bazını bunun üzerine yapacağız ve bunun kurumuş olması lazım. Yoksa birbirine karışır. Diğer konuya geçeceğim hemen. Hatırlarsanız da bir önceki videomda şu sabunları yapmıştım. Hatta bunların içerisinde kabak lifi var. Şöyle bir sıkıntı oldu benim yaparken. Bu neden oldu? Önce şeffafı döktüm. Soğumasını, katılaşmasını bekleyip beyazı döktüm. Beyazın üzerine boya döktüm. Şimdi buradaki hatam şu olmuş. Bunu sizinle paylaşmam gerektiğini düşünüyorum. Boyayı daha önce beyaz sabunla karıştırsaydım bu etki olmayacaktı. Yani böyle çirkin, yani bana göre çirkin bu olmayacaktı. Fakat ben boyayı döktükten sonra üzerine, sabunu döktükten sonra üzerine boyayı döküp karıştırmaya çalıştığım için bu etkiyi yaratamadım ve böyle bir çirkin bir efekt oluştu. Aklınızda bulunsun. Eğer ki böyle mermer desenli bir şey yaratmak istiyorsanız çok az boya kullanıp hemen çubukla karıştırmanız gerekiyor. O da eğer mümkünse altında başka bir şey olmasın. Başka bir şeffaf baz olmasın. Çünkü aksi takdirde bu buna karışmasın diye şöyle düzgün karıştıramıyoruz ve kalıpların kenarlarına hemen akıp gidiyor boya. Çünkü sabun çok, özellikle de beyaz sabun çok çabuk donan bir şey. Yani şeffaf sabun yaklaşık yarım saatte donuyorsa beyaz sabun örneğin 20 dakikada donan bir şey.
O yüzden çok hızlı hareket edilmesi gerekiyor. Eğer ki hafif dediğim gibi böyle bir mermer desen ya da böyle ebruli bir desen yaratmak istiyorsanız çok az koyup hemen dikkatlice karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Hatta onu bile kenarda birazcık beyaz sabunu, eğer beyaz sabuna dökecekseniz beyaz sabun bazını saklayıp orada karıştırırsanız boyayla ve üzerine dökerseniz çok daha açıkçası estetik olacaktır. Aksi takdirde bu oluyor. Ve bence bu güzel değil. Özellikle de eğer satış yapmak isterseniz bu hoş bir görüntü olmuyor. Şöyle yandan baktığınızda kötü değil ama buradan bakınca ben açıkçası beğenmedim. Bu benim tabii ki ilk denemem olduğu için tavsiyem şu. Bir yanda azıcık boyayla azıcık sabun bazınızı karıştırıp sonra ilave etmeniz çok daha düzgün bir şeyler ortaya çıkarmanızı sağlayacaktır. Evet, şimdi bizim sabunumuz, şeffaf sabunumuz biraz donmuş gibi ama tam donmadığını biliyorum. Biraz donsun. Daha sonra projemize devam edeceğiz. Şeffaf sabun bazım, renklendirdiğim şeffaf sabun bazım dondu. Beyaz sabun bazımı da erittim. Fakat bakın bu hemen donmaya müsait olduğu için hemen donmaya başladı. Fakat lütfen dikkatli olalım. Çok kaynar ve çok sıcak olmasın. Çünkü bunun üzerine döktüğümüzde bunu eritmesini istemiyoruz. Şimdi bunu böyle güzelce artık çok da sıcak olmadığına kanaat getirdikten sonra çubuğumuzu çıkarıyoruz. Üzerine kolonyamızı sıkıyoruz. Yine buraya da kolonyamızı sıkalım. Ve yavaşça diğer bazımızın üzerine döküp iyice şöyle bakın hemen dondu. Şeffaf sabun bazı çok çabuk donabilen bir şey. Hatta düzgün olmadı şu anda. Ama bakın hemen dondu, görüyor musunuz? Yani bunda çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ben şu anda burada artık şeyi kaçırdım. <laughs> Tren kaçtı. Artık olduğu kadar. Sonuçta fikri paylaşmak. Demek ki neymiş? Hemen dikkatlice dökmek gerekiyormuş. Çünkü gördüğünüz gibi bakın hemen dondu. Şeffaf sabun bazı öyle değil mesela. Beyaz sabun bazı biraz daha çabuk donan bir şey. Şimdi bunu biraz daha soğutacağız. Soğutacağız dediğim donmasını bekleyeceğiz. Aşırı değil. Yani bir nebze donsun. Daha sonra tekrar bir işlem daha yapacağız. Sabunumu kalıptan çıkardım. Biraz şekilsiz oldu. Dediğim gibi ben de ilk defa yapıyorum sizinle. Buradaki hatamı ben şöyle fark ettim. Şöyle söyleyeyim ben size. Alttaki şeffaf sabun bazımın çabuk donması için ben bunu buzdolabına <laughs> koydum.
Yapmamak gerekiyormuş. Hızlandırmamak gerekiyormuş. Bazı şeyleri zamana bırakmak gerekiyormuş. Onu öğrendim. Dolayısıyla buzdolabına koyduğum için bunu beyaz sabun bazının üzerine koyunca hemen dondu. Dolayısıyla ben ona böyle güzel yerleştiremedim. Böyle biçimsiz oldu. Neyse. İlkin kusuru olmaz diyelim. Ama böyle böyle öğreniyoruz zaten. Şimdi ben bunu kalıptan çıkardım. Şunu böyle kenarlarına şöyle bir düzenleyelim. Şu çirkinliği gitsin. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın şöyle. Daha düzgün olabilirdi tabii ki. Ama benim de aslında bu videolarda hoşuma giden o. Yani çok kusursuz videolar çekmek çok doğru gelmiyor bana. Birlikte öğreniyoruz. Bu da güzel. Şimdi bunu yavaşça şöyle rulo haline getiriyoruz. Şöyle güzelce ve sıkı sıkı bir şekilde böyle bastıra bastıra rulo yapıyoruz. Bu hangi tarafın nerede olacağına siz karar verebilirsiniz. Beyaz üstü olmasını, beyazın üstü olmasını istiyorsanız beyazı üste çevirebilirsiniz. Şu anda böyle ben beyazı altta bıraktım. Çünkü şeklini hoşuma gitmediği için onu altta bıraktım. Hop. Burada bir fire verdik. Şimdi bunu böyle sıka sıka bastıra bastıra kıvırıyoruz. Şöyle olabildiğince sıkı yapmaya çalışıyoruz. Şu anda ben tabii şeffaf bazın içerisinde gliserin olduğu için biraz elimden kayıyor. Öbür tarafı üste koymak çok daha mantıklı. Bakın bir şey daha öğrendik. Ama ben onun şeklini çok beğenmediğim için böyle yaptım. Biraz elimden kayıyor. Şöyle güzelce bastırıyoruz. Şöyle bakın, şöyle bir desenimiz oluştu. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu isterseniz büyük, isterseniz böyle halkalara, ki halka olması çok daha, bakın. Ve kokusu şu anda inanılmaz, lavanta. Ben bunu bir hanımın videosunda gördüm. Lollipop diye geçiyordu. O hatta bunları böyle bir çubuğa taktı. Şöyle. Şuradan. Böyle bir şey de yapabilirsiniz.
Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Şöyle dilimlere kesiyorum ben bunu şimdi. Ben tabii biraz hızlandırmaya çalıştığım için çok donmadı. Bu arada onu da söyleyeyim. Sabunlarınızı yaptıktan ve kalıptan çıkardıktan sonra şöyle şunu da şöyle. Sonra biraz daha mutlaka bekletin, iyice donsunlar. Bakın benimkiler şu anda çok donmadı. Ben biraz hızlandırdım çünkü olayı. Bu arada bu artanları da atmayın. Tekrar eritip kullanabilirsiniz. Şöyle spiral şeklinde sabunlar oldu. Evet, biraz şekli biraz bozuk oldu. Mesela şu biraz bozuk, şöyle çevirelim. Estetik dursun. Evet, bakın. Şöyle. Dediğim gibi lollipop. Acaba bunu olur mu? Ya ben şimdi bozmayayım bunu. Çünkü daha yumuşak. Bu arada gliserinden ellerim faydalandı. Çok da güzel oldu. İnanılmaz güzel kokuyor. Tekrar söylüyorum. Lavanta. Şimdi ben bunların biraz daha donmasını bekleyeceğim. Daha sonra ne yapabilirsiniz? Böyle kavanozlara koyup, küçük şöyle güzel kavanozlara bunları böyle koyup, tabii iyice donduktan sonra üzerine böyle kurdele, aynı tonlarda kurdele ile bağlayıp ya da kapağını o renge boyayıp kavanozun hediye edebilirsiniz. Satışa sunabilirsiniz. Dediğim gibi kusurlarıyla birlikte videoyu çekmeye çalıştım. Çünkü birlikte öğrenelim istiyorum. Hataları benim, eğer ben bir hata yapıyorsam onları siz de görün ki siz de yapmayın. Hani boşuna o konuda vakit kaybetmeyin. Ben yapayım sizin yerinize istiyorum hataları. Hatalarıyla, kusurlarıyla bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir projemizin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir fikir olmuştur. Fikri vermesi benden, geliştirmesi, daha da iyisini yapması sizden diyerekten bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.